İntihar et.
Galiba edeceğim zaten. Ananın amı. Tamam. Atladım gitti.
Anladım. Geliyorum. Şu çatıdayım. Allah bayıldım ben. Samet.
Yani. <laughs> Tamam. Benim çatıma çıktı lavuk.
Okay, I'm coming o zaman çatına. Ha, sen o çatıda değilmişsin moruk, gelemiyorum o zaman. Hadi ilk ölen kazanır oynayalım.
Öldüm kanka.
Adamsın.
<laughs> 3 kişi geldi orası çocuklara. Ölen canlanmıyor.
Kime girdi? Koştu koştu bir tane daha.
Kestim ikisini de. Ananı sikeyim. <laughs> Ana AFK düşürdüm ama.
Harbiden ne oldu adam oğlum? Yok oldu lan.
Kanka sen şizo.
Lan gemi gidiyor.
Ya tren gitmeye başladı.
Tren gidiyor.
Gemi.
Lan
Gemiye düştü.
Lan tren hareket.
loadout gidiyor. Loadout alın.
Oğlum gemi niye hareket etmeye başladı?
<laughs> Abi ya amına koyayım senin ben Enes. <laughs> Ölüyorum.
Yok bu arada.
Bir şey değil mi? Bir şey diyeyim. Ben aşağı atlayabilir miyim?
Hayır.
Atlama o ananı.
Atlayacağım.
Oğlum burada amacım ya bir kişi kaldı, atla hadi ya amına bile onu.
Bıçak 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 bıçak. Aa Filistin attı. <laughs> Aa şu çıkıyor. <laughs>
Ben teliften gidiyorum.
Ben zaten ondan bahsetmiştik. Bilal yetişemedi amına.
Öleceğim hadi amına.
İple zipline yaparsın. Evet işte.
Öleceğim hadi amına koyayım git ya.
Mermi yiyorum.
Yarayı dur smoke at.
Kanka.
Açın öldü mü amına koyayım?
Thanks.
Atlayabiliyorsunuz, atlayın. Gerizekalılar ordusu ya.
<laughs>
<laughs> Adamlar bizi dümdüz görüyormuş amına koyayım. <laughs> Silahların hepsi gitti ama.
Aldık ya. Düşürdüm birini.
Televizyondan gelecek var mı?
Ya bir dur amına.
Tamam geliyor mu?
Viper in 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 in.
Ya atladı.
Gel.
Ananı sikeyim.
No. <laughs>
Ananı sikeyim ne oluyor?
Bir de hala bir kişi daha var bir kişinin.
Sana ne oldu?
Üstünde.
Ne oluyor lan, ne yapıyorsun?
Araba patladı ama.
Bu arada gitmeyin prison'a lan.
Met Prizo mu? Mehmet kontrol var, kontrol var. Kanka nereden çıkacağımı bile bilmiyorum ki amına.
Ananı sik. İçeri girme Bilal. Öneririm.
Öyle Resurgence oynamaya benzemiyormuş değil mi?
<laughs>
Bir insan bu kadar mı ister lan şeyi? Buraya gelmeyi.
Oğlum ağzım çalışma mutluluk amına.
Kim böyle mutlu lan amına koyayım. Eleman bıkmaz mı ya bir insan?
Ne oldu lan?
Samet?
Bota çarptım. Oğlum ne sikim böyle oyunu amına koyayım.
Merdiven. Merdiven. I'm fucking dying. Fuck shit. Arkan arkan tabancada.
Aa! Bence kaç dostum. Ha Bilal mayın attı. Allah ekber, Allah ekber, Allah. Hile bu. Hile bu. Hile bu.
Değil mi? Garanti mi?
<laughs> Evet.
Kaçıyorum ona göre.
Evet, hile kilitleniyor kanka.
Dur kaç.
Burası var lan. Abi.
Ha.
Yine öldüm amına koyayım. Aa kendini öldürdü.
Gördüm.
Kendini öldürdü. Kendi kaldırıyor, kendi kaldırıyor.
Nasıl öldürdü, düştü mü?
Smotara. Kendimi kaldırdım lan yanlışlıkla. Heyecandan kendimi kaldırdım amına.